Parti'de sosyal medyadaki kirliliğin önüne geçmek için çalışmalar hızlandı. Yurt dışındaki örnekler incelenirken Almanya'daki sosyal medya yasası öne çıktı.
Birinci başlık terör suçları diyor. İkinci başlık cinsel suçlar ve pornografi. Üçüncü başlık dini değerlere karşı hakaret ve aşağılama suçları. Dördüncü başlıkta yalana karşı dezenformasyon ve mezenformasyon. Dezenformasyon bilerek isteyerek yalan yapmak ve bu yalanı bilhassa siyasilere karşı etkin bir şekilde kullanmak. Mezenformasyon da yalanın bilmeden yaygınlaştırılması sosyal medyada.
Türkiye'de mevcut internet yasasında kapsamlı düzenlemeler var. Ancak sosyal medyada yalan haber yapmak ya da yanıltıcı bilgi yaymak suç değil.
Suç olmayan tek konu var, yalan haber, yani dezenformasyon. Yalan haberle ilgili Almanya işte bu düzenlemeyi yaptı. 1 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası getirdi. Yalanı kim tespit edecek diyorlar. Hiç şüphesiz ki mahkemeler tespit edecek.
Anayasa Komisyonu Başkan Vekili Ali Özkaya, yeni düzenlemede amacın ifade özgürlüğünün engellenmesi olmadığının altını çizdi. Yalan haberlerin engellenmesi için kademeli yaptırımlar getirilebileceğini belirtti.
İlk yaptırım uyarı kaldır. Yanlış yapana karşı onun kaldırılması, onun bir an önce dolaşıma engel olması. Fiilin ağırlığına göre müeyyidede orantılılık ilkesi çerçevesinde engelleme, sosyal medyaya girme yasağı ve ceza, hapis cezası gibi kademeli süreç işletilmeli.
Düzenlemenin Ekim ayında meclis açılınca gündeme getirilmesi bekleniyor.